Evet hanımlar, size e, arkadan ip nasıl yürütülür onu göstereceğim inşallah. Şu an iki renkle gösteriyorum. Çünkü fazla renk olursa zamanımız uzun olur. Bakın şu şekilde modelimizi kuruyoruz. Şimdi iki rengimizi bunu ördükten sonra direkt gidiyoruz. Normal gidiyoruz bunu. Geri geliyoruz. Diğer rengimize geldiğimiz zaman ipimizi alıyoruz. Bakın şunu bu şekilde tutup üstünden örüyorum. Şimdi bir ilmek örüyorum. Diğerini alıyorum. Bakın bu arada şimdi kalıyor ya, öbürüyle kapatıyorum onu. Yine rengimizi gidiyoruz. Modelde her sıra iki sıra. Bakın şöyle ipimi öne alıyorum. Diğer rengimi örüyorum bir tane. Bakın şöyle tutuyorum ben, yürütmüyorum. Şunu yapıyorum. Arkadan örecek olduğum rengimi alıyorum. Böyle örüyorum. Tekrar şimdi beyaz yapacağım yine. üç ilmek. Bakın şunu yürütüyorum. Bir tane örüyorum hani birlikte, sonra tek alıyorum. Çünkü aynı anda almış olsam yine olmaz. Arkadan gözükür. Şöyle tek gidiyorum. Boş gidiyoruz burasını. Geri geliyorum. Hı. Şimdi bakın yine alıyoruz bu rengi. Bir ilmeği örüyorum. Bunu bu şekilde öne attım mı? Bir ördüm dolu, bir boş. Sonra bunu tek ilmek zaten. Yine ilk örüyorum tek, çift, yani diğer rengimi de alıyorum. Yine tek, Bu şekilde iki, iki rengimizi de hem sağa yürütüyoruz hem sola yürütüyoruz. Arkamız onun için bu şekilde düzgün oluyor. Bakın şöyle. Tabi bu fazla renklerde daha zor olur ama yine aynı, yani teknik aynı. Tek ipi yürütecek olduğunuz yerde kalabalık renklerde çift ip yürütmüş olacaksınız aynı anda. Şimdi bakın yine öne atıyorum. Çoğaltacağız çünkü ilmeğimizi. iki. Burada iki renk, iki renk yani iki ilmekte yürütmenize gerek yok. Çünkü arkası bakın zaten kısa mesafe. Tek, bu üç ilmek o, bu çiftmiş. Çift, tek. Şimdi hem kameraya bakıyorum çekiyor mu diye, hem de el işime bakınca zor oluyor. Yani burası tek. Şimdi böyle gidiyoruz. Gülümü kuracağım orada. Onun için bakın şöyle. Videolar çok uzun olduğu zaman Instagram'da paylaşılmıyor. Ben bunu şimdi bilgisayara paylaş, laptopuma geçireceğim. Oradan inşallah sayfamda paylaştığım zaman Facebook'ta indireceğim. Bakın şöyle yürütüyorum. Sonra diğer rengi. Bakın şöyle. Bir ilmeğe boşaldımsa bunu önüne atlıyorum hemen. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde devam ediyor. Tabii şimdi bu model biraz daha kısa mesafeli olduğu için örmesi biraz daha kolay. Daha uzun mesafeli modellerde biraz daha zor olur. Şöyle iki, üç, tek, tek, çift, yine tek, yine tek. Şişimi de sorup duruyorsunuz. Ben Konya'dan aldım bu şiş, çelik şiş olarak. Uçum bu şekilde.
Sapını herhangi bir tuhafiyede bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tuhafiyeden aldım. Başka bir tığdan çıkarttım. Silikon içine sokarak çelik şişi içine oturttum. Bu şekilde elime uygun bir şiş oldu, tığ oldu. Böyle. Şimdi tek ilmelerimizde zor olmuyor. Ben ne yapıyorum? Hiç elimi bırakmadan arkadan şöyle gittim. Önden bir tane, iki ilmeklilerde mecbur bırakıyorum. Bir tane aldım. Öne attım. Tek, tek. Yani ben yönüme göre örüyorum hep. Kendimce bir şey uyguladım burada. Öyle gidiyorum. Siz de ördükçe eliniz alışır. İstediğiniz şekilde ipinizi yürütebilirsiniz. Kısa mesafelerde gerekmiyor çok fazla. Hani iki ilmeklerde ama üç ilmeklerde muhakkak yürütüyorum. Evet, yine çoğaltacağız. Modelimizi basamak basamak kaydırıyoruz sağa. Bakın şimdi üç ilmek. Birini aldım. İkinci de bu ipimi arada altta bırakarak şunu arkadan üstten alıyorum. Bunu da buradan aldığım zaman bakın bağlanmış oluyor buraya. Şu şekilde. Şimdi burası, burada bir yanlışlık yapmışım. Düzeltmem lazım. Bırakayım azıcık. Şöyle söktüm kızlar. İki ilmeğimi yapmamışım. Tek ilmek yapmışım orada. Şaşırmışım. Tekrardan göstereyim aynı yeri. Şöyle tek çiftlerde bırakıyorum. Bakın şöyle öne aldım. Beyazı bir ilmek ördüm. Hep ikincide yürütüyorum. Çünkü ilkinde biraz zor oluyor. Hani zaten direkt orada ilmeğimiz. Bakın şöyle öne atıyorum. Bu şekilde yürütüyorum. İlk örüyorum. İkinci de öne atıyorum ipimi, yürütüyorum. Bu şekilde.
Şöyle üç ilmek olacak. Tek, tek, yanlış yapmayayım yine. Evet, çift, çift, tek. Bakın hiç farkındaysanız elimi hiç bırakıp öbür bir e, renkten öbür renge almıyorum. Yani ikisini aynı anda yürütmüş oluyorum. Şöyle beyazı bakın hiç bozmadan elimi direkt alıyorum. Pembe aldım. Beyaz yürüttüm bir tane. Bir ördüm. Pembe yürüttüm. Tek pembe, beyaz, tek arkadan aldım. Bakın şöyle atıyorum. Bu şekilde yürütmüş oluyorum. Evet, on dakika oldu. Video çok uzunken Instagram kabul etmiyor ama ben bunu bilgisayar üzerinden yükleyeceğim inşallah. Farklı bir uygulama var orada. Bakın şöyle şimdi burada kaç ilmeğimiz olacak? iki. Yani şimdi beyaz yine üç. Bakın şöyle arkadan önden üç ilmekte öyle yapıyorum. Hiç ipimi bırakıp diğerine geçmiyorum. Şimdi dört ilmekte bakın ördüm. Bakın ilkinde alıyorum. Sonra ikinci ilmekte bağlamak için boş alıyorum. Bakın bu şekilde. Bu sırayı geçeyim, tekrar ayrı bir video çekeyim. Çünkü, çünkü e, videolar uzun olacak, kabul olmayacak paylaşımda. Şöyle bitireyim, tekrar çekeyim size.